Modifiye tutkunları otomobillerini şekilden şekle sokuyor biliyorsunuz. Pırlanta kaplamalı araçlarsa modifiye tutkunlarının yeni gözdesi olmuş. Peki sürücüler otomobillerini neden kaplatıyor? Fiyatları ne? Ayrıntılar haberimizde.
Onları bazen trafikte görüyoruz, bazen sosyal medyada görüyoruz ve ilgimizi de çekmiyor değil. Her biri pırlantalı araçlar ama sahipleri için onlar eşsiz arabalar. Onlara Diamond araba diyorlar. Sen misin fenomen, araba mı?
Araba.
<laughs> Araba fenomen.
Kesinlikle.
Bu kaplamaya on iki bin lira para mı verdin?
Evet.
Ben on iki bin lira vermem ama.
Şöyle söyleyeyim, eee, sizlere haber olmaya değecek kadar e, ilgi çektiyse.
Wow, bak çok güzel kapak. Onların her biri ince işçilikle işlenmiş. Hatta öyle ki bazılarında çift renk kullanılmış. Bazıları ise sosyal medyada fenomen ve bazılarının ise birincilikleri var.